Cennet mekan, Milli Şehit Kaymakam Kemal Bey'in görev yaptığı yer. Memleketi diyebileceğimiz diyardan Boğazlıyan'dayız. Çamlık Medya olarak Boğazlıyanlara iki bin yirmi dört yılını sorduk ve yeni yıldan beklentilerini öğrenmeye çalıştık. Evet buyurun, Boğazlıyan'da Çamlık T V mikrofonlarına insanlar neler söylemiş birlikte bakalım. Arkadaşlar hayırlı günler. Boğazlıyanlara mikrofon uzatalım dedik de gençleri görünce size de mikrofon uzatalım dedik ya.
Gençlere deneyin ya.
Ama en baş genç size.
Bizden geçti.
iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti onu soruyoruz önce insanlara.
iki bin dört yılı mı nasıl geçti?
iki bin yirmi dört evet.
iki bin dört yılı ne açıdan soruyorsunuz?
Yani sıkıntılı mı geçti, ne bileyim yani hüzünlü mü geçti? Hem kendi adınıza hem Boğazlıyan'a her türlü her türlü değerlendirebilirsiniz yani.
İşte maddi, manevi bunun her türlü mü? Ortalama.
Evet.
Ortalama yani. Geçen yıla göre bayağı altında.
Altında diyorsunuz değil mi?
Aynen, bu yıl bayağı altında. Özellikle maddi açıdan.
Her gelen yıl geçen yılı aratıyor mu diyorsunuz?
Yok, öyle bir şey yok.
Yok. Peki iki bin yirmi beşten bir umut var mı? Ya da ne umut ediyorsunuz? Ne olursa daha iyi olur hayatlarımız.
iki bin yirmi beş gayet normal standart geçecek. Hatta bu yıldan daha iyi geçecek. Bu bir gerçek. Çünkü Covid'den sonra toparlaması zaman aldı her şeyin. Şu an tek düze bindi. Fiyatlarda sürekli bir hareketlilik yok. Ortamlarda sürekli bir hareketlilik yok. Yani bu bozulmayacak. Muhtemelen iki bin yirmi beş ya iki bin yirmi dört bandında hiçbir şekilde bir sekte uğra-, uğramadan devam edecek.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. Sağ olun. Sağ olasın.
Ne konuşalım?
Konusu. iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti teyzeciğim desem?
E işte.
Zor muydu böyle, sıkıntılı zordu?
Zordu tabii ki. Tabii ki. Emekliyik biz.
E,
Emekliye zor.
emekli için daha mı zor diyorsun?
Tabii emekliye daha zor.
Peki yeni yılda bir umudunuz iki bin yirmi beşe neler söylersiniz abla?
Umut bitmez Allah'tan.
İnşallah.
Allah'tan bitmez.
Peki Allah'tan bize sağlık diliyoruz size. İyi günler, hoşça kalın. Sağ olun. Ahmet, ekmeği almış gidiyorsun, yemek teyzem bekliyordur muhtemelen de.
Neden yok ki?
Yok mu? Allah size sağlık versin.
Amin.
iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti abiciğim?
Nasıl geçecek? Sıkıntılı geçiyor işte böyle.
Neydi en çok sizi sıkan, neydi?
Vallahi bilmiyorum siz. Hangi kanaldasınız?
Yozgat Çamlık T V.
Ha. Vallahi nasıl geçecek işte, görüyorum ortamı. Sıkıntılı.
Yeni yıldan bir umudumuz var mı? Neler söylersin yeni yıla?
Vallahi ne söyleyeyim ben ya, ne söyleyeyim.
Niye Boğazlıyan umutlu diyelim mi demeyelim mi?
Mutsuz ölecek ki kim bakıyor, neye bakıyorlar? Kime bakıyorlar?
Biraz cebimiz değsin diyorsun değil mi? Cebimize girsin mi?
Ben AK Partiliyim ama bak. Açıkça söyleyeyim yani. Yapılanları görüyorsunuz.
Peki Allah sağlık versin size.
Ha, işin rast gelsin hadi.
Sağ olun. Allah'a ısmarladık.
Yozgat Çamlık Medya ekibi Boğazlıyan ilçesinde vatandaşlarla bir araya gelerek iki bin yirmi dört yılını değerlendirdi. Ekonomik zorlukların damga vurduğu bir yılı geride bırakmaya hazırlanan Boğazlıyan halkı iki bin yirmi beş yılına dair umutlarını dile getirdi. Mikrofon uzatılan vatandaşların büyük bir kısmı iki bin yirmi dört yılını ekonomik açıdan zorlu bir olduğunu belirtirken iki bin yirmi beşin daha iyi geçeceği yönünde beklentilerini dile getirdi.
iki bin yirmi dört yılı her koşuldan sıkıntılı bir yıl geçti. Ekonomik boyutundan, kriz boyutundan Yozgat'ta zaten biz sanayi bölgesi değiliz, tarım bölgesiyiz.
Tarımda olan sıkıntılar, maliyetlerin aşırı bir yükselişi, bundan dolayı e, Yozgat çiftçisi olarak, Yozgat esnafı olarak muzdaribiz. Tabii ki gönül ister daha iyi paralar kazanmak, daha iyi gelirler olsun, daha güzel yatırımlar yapalım memleketimize, ülkemize. Ama iki bin yirmi dört yılı duraksayan bir yıl olarak geçti.
Evet. Yeni yılda umutlarımız nasıl desek?
Ama yeni yılda umutlarımız iyi, güzel. İnşallah ekonomik bu krizi, enflasyonu aşacak, devletimiz de aşacak, ülkemiz de aşacak.
Ona inanıyoruz değil mi?
Evet, aşacak ve tarım bu, tarımda ve ticarette, sanayide daha ileriye gideceğimizi biliyorum ülke olarak.
Evet inşallah. Evet inşallah.
Yani umutluyuz.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
İnşallah umudumuz boşa çıkmaz.
Amin inşallah.
Bekliyoruz.
iki bin yirmi dört nasıl geçti?
Hiç iyi geçmedi.
Ne iyi mesela? İyi geçmeyen ne oldu?
Ekonomik olarak iyi geçmedi. Ben emekliyim. Ondan mütevellit. Tek maaşım var. Ondan dolayı iyi geçmedi.
Peki yeni yıldan umudumuz var mı?
İnşallah düzelir, inşallah olur. Pek umutlu da değil.
Ama işte sıkıntılar böyle devam ediyor diyorsun.
Sıkıntılı. Ha düzelmesine tabii canı gönülden isterim.
Evet. En azından temenni edelim de.
Heh. Evet, evet.
Öyle değil mi?
Yeni yılda temennim Bozokspor'un daha iyi yerde olup düşmandan uzaklaşması.
İyi inşallah.
Biraz daha bir yukarı lige çıkması.
Peki. Tamam.
Benim en büyük temennim o.
Peki. Teşekkür.
Spor adamı olarak ben o kulübü Yozgat'ın temsilcisini iyi yerde olup, iyi, iyi, güzel yerlerde görmek istiyorum.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hadi hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.
İşiniz rast gelsin.
Sağ olun.
Görüşürüz.
iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti diye değerlendirme alıyoruz Boğazlıyanlardan. Size de soralım.
Vallahi bu işler nasıl geçti Boğaz'ında aynısı geçti yani. Değişen bir şey yok yani.
Nasıl? Sıkıntılı mı? Rahat mı? İyi mi? Orta düz.
Normal.
Buna şükür diyorsunuz öyle mi?
Yani ona şükür yani.
En büyük sıkıntı neydi sizce? iki bin yirmi dörtte.
Ekonomi.
Evet. Dert ortak değil mi? Herkesin derdi ortak yani.
Aynı herkesin eli şu anda aynı sıkıntı yani.
Peki yeni yıla dair umudumuz var mı?
Var. iki bin yirmi beş daha iyi olacak. O umutluyuz evet.
Umutluyuz diyorsunuz. Peki. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yıllar olsun. Şimdiden hayırlı işler olsun. Sağ olun. Murtaza,
iki bin yirmi dört yıl beklediğimiz gibi geçmedi.
neyi mesela beklediğiniz neydi, ne olmadı?
Ekonomi açısından ilk başta. Ee, ama iki bin yirmi beşte inşallah umutluyuz. Yani piyasa olarak, enflasyon olarak birçok nedenler var.
Ekonomi iyi olursa bütün dertler de iyi oluyor mu diyorsunuz? Önemli olan ekonomi yani.
Ee,
Baş temel sorun, problem.
şu an için öncelikle ekonomi ama e, asıl mesele eğitim. Yani e, eğitimin olmadığı yerde ekonominin çökmesi kaçınılmaz. Ama ilk başta eğitim.
Ekonomi ne kadar iyi olursa olsun insanlar eğitimli, bilinçli olmazsa öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bir de öyle bir gerçek var.
Evet, yani ö-, önemli olan eğitim yani.
Peki.
Bugün yirmi, yirmi, yirmi beş senede, e, yirmi defa, yirmi defa müfre-, müfredat değişirse o düzen olmaz yani.
Kamera, televizyona giriyor. Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hayırlı yıllar olsun şimdiden. Nasıl geçti abi?
Va- İyi geçti abi.
Ne iyi geçti mesela?
Çok kriz var abi. Her şey pahalılık.
İyi geçti diyorsun ama.
Ha, pahalı.
Pahalı.
He.
Ucuz olursa daha iyi olur mu?
Geçinemiyor abi.
Ne olması lazım mesela? Yeni yıldan umudun var mı?
Vallahi. Alo. Dur Yusuf abi, televizyona çıkıyorum, dur hele.
Sorsana iki bin yirmi dört nasıl geçti?
iki bin yirmi dört nasıl geçti Yusuf? Konuş konuş, seni kameraya alıyor, konuş.
Sesi dışarı almıyor mu bunda?
Yok.
Ha doğru bu. Ne diyor sen söyle.
Ne diyorsun abi?
Sen bana aktar.
Çok çok kötü geçti diyor.
Niye kötü geçmiş?
Niye kötü geçti diyor?
Sen tut kulağını, sen söyle.
Niye işte, niye ya? Televizyona giriyor çabuk.
Neyse selam söyle.
Ha.
İnşallah iki bin yirmi beş iyi olur, tamam mı?
İyi olur mu abi?
Olur olur.
Düzeldin ya.
Evet, siz ne diyorsunuz? Yeşil gözlü güzel amcam söyle, evet.
Gel ya.
iki bin yirmi dört nasıl geçti amca?
Normal geçti. Ne? İdare eder.
Buna şükür diyorsun öyle mi?
Şükür he.
E, en büyük sıkıntı neydi sence?
Ee, para sıkıntısı, paramızın değeri yok. Efendim ekonomik. yüz liramız on lira oldu. Yumurta çıktı yüz seksen iki yüz liraya.
Değil mi?
He, sıkıntılıyız yani.
Yeni yıldan umudumuz var mı?
Yeni ümidimiz de e, zor böyle olursa yani. Bu gidişatla.
Evet.
He.
Ne diyelim? O zaman sağlık dileyelim de sağlık olsun bari. Olmaz mı?
Amin, amin, sağ ol. Allah razı olsun.
Peki hadi. Sağ olun, Allah'a emanet olun.
Çıkar mıyım ben televizyon?
Çıkarsın Çamlık T V.
Hangisi?
Bir de el salla.
Çamlı.
Belki eş dost akrabalar görür.
He.
Tamam.
Gel yavrum git.
<laughs> Gittim arkadaşın gitti. Evet, selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam abicim.
iki bin yirmi dört yılınız nasıl geçti?
Normal geçti abi ya.
Normal derken nasıl mesela? İyi mi, kötü mü? Sıkıntılar neydi?
Orta geçti abi ya. Geç.
Yeni yıla dair umutlarımız var mı?
İnşallah olur abi ya.
Tatlıyı kaç liradan satıyorsun?
on beş lira abi.
Ka- geçen yıl ne kadardı?
on liraydı abi.
on beş lira zam geldi.
Evet.
İyi mi sence? Nasıl kurtarıyor mu?
Yok abi, normal ya.
Normal. Hayatımız normal gidiyor diyorsun değil mi?
Normal gidiyor abi.
Buna şükür. iki bin yirmi beş, e, o zaman iki bin yirmi beşte sağlık dileyelim, olmaz mı?
Buna şükür.
Abi
Ne sağlığı ya, ne sağlığı?
İnşallah abi.
Sağlık mı kaldı?
niye öyle dedin ya?
Sağlık mı kaldı? Devlet bizi bitirdi ya. Emekli hele hep bitirdi.
Emeklinin hali perişan, yardım istiyoruz.
Neyse bak ben on iki buçuk milyon pay alıyorum, dokuz milyon kira veriyorum.
Ben de emekliyim ya. Ne yapalım?
Hı.
Şükür etmek lazım.
Evet.
Şu bugüne de gene de devlet emekliler hiç yetmiyor.